Selamlar, ben Dilhun. Siz üşengeç misiniz? Çünkü konu dizi izlemeye gelince ben öyleyim. Ve uzun zamandır weebtoon hiç okuyamıyorum. Çünkü o kadar üşeniyorum ki. Ve bu yüzden böyle bir video yaparak hem bir ay sonra e, yaşadığımı kanıtlayabileyim, hem de size eğlenceli bir video olsun diye, bir de üşengeçliğimi yenmek için böyle bir fikirle ortaya geldim. Umarım beğenirsiniz. Rastgele üç tane weebtoon seçtim ve hepsinin ilk beş bölümünü okuyacağım ve onları değerlendireceğim buna göre. Ve seçtiğim webtoonlar Lore Olympus, Selfish Romance ve Sable Curse. O zaman başlayalım. Ama lütfen saçma bir şey olmasın. Bu evet, çizim tarzı biraz ilginç. Hadi. <laughs> Where are you? <laughs> Hades opsiyonu. <laughs> Çok komik. Oo, burada bir ablamız var. Bu ablamız banyoya giriyor. Bip bip. Bip bip. Minte. <laughs> Minte. He? Peki bir şey soracağım. Ya su, hani filmlerde ve dizilerde bu çok oluyor. Böyle banyodayken konuşuyorlar ama ya telefon düşerse? Ya telefon düşer ne olacak abi? Yarıda kesildi atıyorum. Telefon düştü bir de çarpıldın. Yani risk almaya değer mi? Onu merak ediyorum. Kal oldu.
Boş ver Keloğlan.
Ha, bu Hades mi? Zeus'un partisine mi gidecek? <laughs> Abi bana bu Hades deme ya. Bu ne? Böyle Hades mi olur? Evet, ilginçti ama bana üşengeçliğimi yenecek kadar eğlendirmedi ve benim amacım buydu. Yani bunu okur muyum? Okumam yani. Sıkıldım açıkçası. Yani Hades gidiyor partiye. Zeus'a Zeus karısını getirmiş. Poseidon karısını getirmiş. Bir tek karısız o diye üzülüyor. Sonra pembe bir kadın görüyor. Sonra pembe kadın da Demeter'in kızıymış. Bu da Demeter'in kızına yürüyor. Ondan sonra bunu gören Afrodit kıskanıyor ve Eros'la birlikte Demeter'in kızını kaçırıyorlar. Ondan sonrasında onu içirip utandırıp bir de onu sevdirtmeyeceklermiş. Çünkü Afrodit mükemmelmiş ve Afrodit öyleymiş. Sonrasında kız uyanıyor, diyor ki e, ben berbatım yapıyor. Bilmiyorum ya, o kadar böyle ahım şahım abartılacak kadar büyük bir seri olduğunu düşünmüyorum. İlk beş bölümünü okudum bu arada, o yüzden <laughs> çok da benim dediğimi kayda almayın ama benim için altı nokta iki yani öyle çok büyük bir olayı yok. Yani ortalamadan birazcık iyi. Hatta ortalama ya, benim için ortalama beş nokta üç. Beni ilgimi çekmedi.
Çok üzgünüm. Çünkü senden sıkıldım.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil.
<gasps> Oy, Sigma Beta'yı yerine koydu. Dürüst olalım. Senin liginde değilim bebeğim.
Bop, boom, pow.
Öncelikle diğerinden çok daha fazla sevdim bu, bunu. Yani bunun daha güzel bir havası vardı. Karakterler daha eğlenceli karakterlerdi ve çok klişe değillerdi. Tabii ki de klişeler, yani sonuçta bir romantik bir weebtoon okuyoruz burada yani. Tabii ki de klişe olacak. En azından beklediğim kadar klişe ve sıkıcı çıkmadı. Olaylar genel olarak kızın nişanlısının aslında onu gerçekten sevmediğini öğrenmesiyle başlıyor. Kız bundan sonra çocuktan ayrılıyor ama kendisini kötü hissetmeye başlıyor. Çünkü altı yıldır bir ilişkinin içinde. Sonrasında gittiği bir partide bir çocukla tanışıyor. Çocuk da işte sevgilisine, eski sevgilisine mi ne kızıyor? Kız da bunu alınıyor, diyor ki ben ilişkide yalan söyleyenlerden nefret ederim diyor. Ve ondan sonra çocukla böyle bir interaksiyon geçiyor aralarında. Çocuğun cüzdanını falan veriyor ona. Ondan sonrasında bunlar onun restoranında yemek yiyorlar. Yemeği de kız bayağı beğeniyor. Ondan sonrasında birazcık işte şarap içiyorlar ve evlere dağılıyorlar. Peki yolda kimi görsün? Eski nişanlısının yeni bir kız arkadaşı varmış hem de. Kız diyor ki altı yılda sonra üç ayda mı sevgili yaptın diyor, sinirleniyor. Ve sarhoş oluyor. Diyor ki çocuğa gel birlikte fake girlfriend boyfriend olalım diyor. Çocuk da diyor ki benim de stalker ex girlfriend'im var. Tamam diyor. Ve iki ay boyunca çıkmaya anlaşıyorlar. Tabii ki olaylar klişe ama en azından beş bölümde daha fazla olay oluyor yani. En azından olay örgüsü daha ilginç. Ve çizimler de açıkçası benim daha hoşuma gitti. Özellikle komikli çizimleri daha tatlı yapmışlar. Onun dışında çok klişe bir hikayesi var. Yani oradan bayağı puan kırdım. Fake yani sahte sevgililik olayları gerçekten beni bıktırıyor artık. Sevdiğim dizilerde görünce göz çeviriyorum. O yüzden bu diziye puanım, bu webtoon'a puanım altı nokta üç oldu. Daha fazla vermek isterdim. <laughs> Ama işte bu kadar oluyor maalesef. Ama Lore Olympus'tan daha çok sevdiğim için linç yiyebilirim. O yüzden e, bu benim son görüşünüz olabilir. <laughs> Oha. Ağlıyor. Oha. Oha. <laughs> Kızın gözleri yandı.
O çizim tarzı çok güzel. Çizim tarzı niye bu kadar güzel? Ve karakter tasarımını da çok sevdim. Ben kendi kendime giyinebilirim, teşekkürler. Bir tane kolu yok mu? Yok. Bir tane kolu cinli.
Ömer o ne lan, dabbe mi?
Iy diyorlar. Sen öcüsün <laughs> diyorlar. Ben olsam herkese cinlerim sizi bir tane benim hakkımda konuşursanız derdim. <laughs>
Ben genç kızdım, şöyle dimdik giderdim. Biri baktı mı paylardım onu. Niye bakıyorsun lan? Kerhaneci ne bakıyorsun?
Şimdi öncelikle bu kızı kimse sevmiyor. Babası sevmiyor, annesi sevmiyor, zorbası sevmiyor. Tek onu bu dünyada seven kişi kız kardeşi. Sonrasında bu kızın cinli bir kolu var. Bunu lanetlemişler. Sonra bu da falcıya falan gidiyor. Falcı da diyor ki seni iyileştiremem, altı aylık ömrün kaldı diyor. Kız da diyor ki <laughs> atıyorsun. Atıyorsun. Sonrasında kız da bunu öğrendiğinde işte tabii ki de psikolojisi bozuluyor ama kız kardeşine falan söylemiyor. Ondan sonrasında bunlar ailecek tatile gidiyorlar. Ama bu tatilin asıl neden gittiğini, gittiklerini bilmiyoruz tabii ki de. Sonrasında kızın kıyafetlerini falan da almıyorlar. Diyorlar ki bir tek pijamanı getirdik. Normalde giydiklerinden farklı mı diyor sonra. Ee, annesi kızıyor pijama giydiği için. Çok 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 saplan, çok garip saplantılı bir annesi var bunun. Nasıl, sor, neyse sonrasında bu zorbasının evine gidiyor. Zorbası eskiden en iyi arkadaşıymış ve zorbasına aşıkmış. Ve o nedenle zorbasını dövüyor sonra. Yani o sahneler güzeldi açıkçası. <laughs> Ve kızın sonra ne yapacağını bilmiyorum. Şimdi bir tatil köyüne falan gittiler. Yani benim bayağı ilgimi çekti. Ben çok sevdim açıkçası. Ve bu webtoon'a puanım benim e, sekiz nokta üç. Yani bayağı beğendim. Yani devam edeceğim tek weebtoon bu oldu. Bu üç webtoon'dan. Ama yine bu da üçe geçti mi yenemedim. O yüzden e, yine daha az video <laughs> gelecek.
Lucky, lucky girlie, she got married to a boy like you. She'd kick you out if she ever, ever knew about all the you tell me that you do. Dirty, dirty boy, you know everyone is talking on the scene. I hear them whispering about the places that you've been, and now you don't know how to keep your business clean. Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy. It's that night while she's dropping it, she be popping it, yeah, she put it down slowly. Oh, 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 he left his kids at home, oh, oh, so we can get that. Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy.